Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler Vedat Bey.
Sağ olasın. Siz yeri iş yeri açmışsınız.
Aynen. Eee iş değişikliği yaptık. Diğer caddeden, Iğdır Caddesi'nden Şehitlik Caddesi'ne geldik. Milli Eğitim karşısına. Yani mekan açtık buraya. Güzel dostlarımızı bekleriz buraya. Yani Doğu Beyazıt'ta olmayan bir mekan yaptık.
Hayırlı olsun. Herhalde önce sizin iş yeriniz ismi e, Barış Berber. Şu anki iş değişme nedeni ismi patron yapmışsınız.
Aynen. Önceki isim Barış'tı. Doğu Beyazıt'ta daha çok isimler e, öne geçiyor. Ben de isimden çok böyle hem ezberi kolay olsun hem de millete e, kafasında yer tutacak e, bir isim olsun diye ben o ismi koydum. Dikkat de çekiyor zaten.
Hayırlısı olsun. Burası Şehitlik Caddesi Milli Eğitim'in karşısında değil mi?
Aynen. Şehitlik Caddesi tam Milli Eğitim'in karşısında. E, lo- Şehitliğin hemen girişinde.
Doğu Beyazıt. Hı, evet.
E, güzel bir mekan. E, ana yani bu caddede hiç kuaför de yok yani. Kuaför olmayan bir yerde açtık. Açmak istedik. Daha önce açmak istediğim bir yerdi. Mekan bulamamıştık. Güzel bir mekan yer bulunca da açtık. İlk fırsatta denedik hemen.
Hayırlısı olsun. Sana zahmet bir e, Şehitlik Caddesi'ni çek. Bir şu tarafa. Bir de şu tarafa çek. Çarşı tarafında Salma Pasajı'nın aşağısı. Tamam. Şimdi içeri içeri geçelim.
Aynen geçelim.
Bir dakika. Şimdi içeriye geçelim. Uzaktan bir sakını.
Aynen. İş yerimiz böyle. Hepsi V I P tarzı yapılmış. V I P. Hepsi özel bakım, yüz bakımı, cilt bakımı, saç bakımı. Yani profesyonel bir ekiple bu işle uğraşıyoruz. Şu anda e, mobilyalarımız her şey yurt, e, yurt dışına giden malzemelerden yapıldı. Daha çok Türkiye'de yapılmayan malzemeler bunlar. E, bizim milletimiz de hak ediyor bence. Bana göre yani Doğu Beyazıt'ta olmayan bir şeyi buraya yapmak e, güzel bir şeydir yani. Millet hak ediyor yani kısaca söylediğim. Yani her şey özel. Yani hiçbir e, genellikle kimse görmemiştir bu tarz şeyleri, e, kuaförleri. Özel siparişler dediğim gibi inşallah e, esnaf arkadaşlarımızı, dostlarımızı, eşimizi, akrabalarımızı bekleriz yeni mekanımıza.
Bugün başlayacak değil mi?
Aynen bugün e, hayırlısıyla açılışımızı yaptık.
He, hayırlısı olsun.
E, artık e, millet gelecek.
Yani, e, Murat Arbay çiçek göndermiş. Murat Arbay'ı gösterelim. Murat Arbay. Engin e, Sağlancak.
Sağ olun. Aynen. Hande Sağlıcak Çelenk gönderdi zaten.
Engin Sağlancak yazmış. Kim göndermiş?
Hande Sağlıcak. Abim olur.
Bir dakika. Abindir. İşte şurası. Hantemuz Sağlancak. Teşekkürler. Bir de şurası. İsmi nedir? Halis Akuş. Halis İnşaat. Bir de şurası. İsmi neydi? Beko. Şurası da yeni iş yeni hayırlı olsun. Mahmut Eren. Yeni iş yeni olsun. Beko.
Bir çiçek gönderen kişilere gösterdik.
Aynen, e, Kader kardeşim göndermiş.
Kader.
Sinan Hoca göndermiş.
Kader için teşekkürler. Yeni işiniz hayırlı olsun. Kader Salıncak.
Aynen. Sinan Hoca göndermiş. Ondan sonra Şah İsmail çok güzel dükkanda bir eksiklik fark etti.
Sinan Hoca'ya da bir çek sana zahmet.
Aynen.
Sinan Hoca. Yeni, yeni iş yeriniz olsun. Muhammed Sinan Arvasi.
Arvasi. Şah İsmail hocamız var. Şah İsmail hocamız çok güzel bir saat gönderdi dükkandaki.
Hangi iş Şahin?
Şah İsmail e, benim ark Şah İsmail.
Yani İsmail olan.
Yok, ismi Şah İsmail.
Ha evet evet.
İmam arkadaşımız. O da dükkanda bir eksiklik fark etti.
Ha.
Saat olarak gerçekten eksikti. Çok güzel bir uyum olmuş.
Hmm, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlarımıza, dostlarına. Bizi takip edenlere, gelenlere, gelmeyenlere hepsine teşekkür ederiz.
Evet evet evet. Allah razı olsun.
Daha eksiklerimiz var inşallah. Ee, Daha da güzel olacak. Hani biraz daha profesyonel bir ek, e, sistemle yaptık.
Bir de sen bir de sen öyle yaptın. Doğubeyazıt'ta mesela ben şu masayı görmemiştim hiçbir yerde kasa.
Aynen. Aynen şimdi.
Yani bu da herhalde yeni buraya açmışsın.
Aynen şimdi kimse kasa sistemini uygulamıyor burada. Daha çok e, para elden alınıyor.
Evet evet.
Ben de biraz daha hani biz, bizimki hizmet sektörü olduğu için biraz resmi olsun.
Resmi olsun. Hı hı, evet. Hı hı.
Yani hitap edeceğimiz insanlar da burası farklı olduğu için burada. Yani ödemeler artık kasada yapılacak. Hani e, kasada ödeme yapılacak. Fiyat tek fiyat olacak. Liste fiyatımız asılı olacak zaten. Daha m, esnaf sanatkardan almadık liste fiyatımızı. İnşallah alırsak bugünlerde. E, fiyat sabit. Kasada ödeme yapılacak. Kimseye e, farklı fiyat tarifesi uygulanmayacak. Herkese eşit bir fiyat tarifesi uygulanacak.
Ee, öyle yaptım. Mesela e, bu e, kira, elektrik, e, tabii ki e, doğalgaz, yani bunun hepsi bir masrafı var.
Aynen. E, e, inşallah karşı İnşallah karşılar.
Karşılayabilecek mi? Bir de kirası, kirası da var.
Biz e, şöyle bir şey yaptık. Hani her şey özel sipariş ettik. Hiçbir tanesi Doğu Beyazıt'tan gelmedi. Ustalar da Doğu Beyazıt'tan gelmedi. Hepsi dışarıdan geldi. İşte e, masraf çok. Herkes bir berberin sadece makasla para kazandığını zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Elektrik, su, e, kira, ondan sonra personel ücretleri, yeme içme, ondan sonra makineler bozuluyor ve makineler bu krizden dolayı çok aşırı bir, bir şekilde pahalanmış.
Kira.
dört kat, beş kat, altı kat, hatta e, tıraş malzemeleri kozmetik olarak on kat yükselen malzemelerimiz var yani burada. Ondan dolayı inşallah kurtarır. Allah emeklerimizi boşa çıkartmasın.
İnşallah inşallah Allah emrinizi boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun.
Gerçekten e, zor bir şeydir. Yani bu arada gerçekten çok güzel malzeme de getirmişsin. Hepsi de uyumlu olmuş.
Aynen, her şey düzgün, her şey uyumlu.
Aynen aynen.
Yani e, yaptığım e, kişi yaptırdığım ekipman fabrikaydı. Daha çok dediğim gibi yurt dışına çalıştığı için profesyonel. Ben sadece ölçülerini gönderdim adama. Burada bir usta getirdim. Ölçülerini gönderdim. Yani her şey birbirine uydu. Sadece e, karşı tarafı desenini kendim verdim. E, güzel yeteneğimi göstermek istedim aslında biraz da. Yani biraz da şık dursun diye. Hani gösteriş hakikaten önemlidir.
Tabii tabii evet evet.
Gösteriş her zaman önemlidir. Çünkü e, ucuz ucuz olan şey kaliteli olmaz hiçbir zaman. Kalite olacaksa biraz da fiyatı olacaktır bir şey. Onlara da bedel ödedik ama. İnşallah Hak etmişizdir. E, müşterilerimiz de hak eder. Güzel bir mekanda güzel bir tıraş olurlar. Memnun oluruz biz ta- gelseler. E, şimdilik bu kadar yani.
Hmm. İyi, tamam, teşekkürler, sağ olasın.
Vedat Bey'e teşekkür ederiz.
Başka bir diyeceğim var mı burada kapatacağım?
Yok, teşekkür ederiz. Yani bekleriz misafirlerimizi. Güzel bir şekilde, güzel bir ortamda, güzel müzikler eşliğinde e, bakımını yaptırabilirler burada. Eksik olan bir şeyi biz tamamlamak istedik Doğubeyazıt'ta. İnşallah karşılığını da alırız, emeğimizin karşılığını da alırız.
İnşallah. Arkadaşlar biz burada bitiriyoruz. Size zahmet izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.
Teşekkür.